Evet, herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Ben Turan Tuna, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, abone olsan, olursanız sevinirim arkadaşlar. Bugünkü konumuz ne arkadaşlar? Ee, çan, kangal çoban köpeklerimiz var ve bunun yavruları var. Ee, bu yavruları arkadaşlar besleme yapacağız bugün. Ee, hayvanlarımız toplamda iki buçuk üç aylık hayvanlar. Ee, kendi hayvanlarımızdan doğdu. Kendimiz üretiyoruz biz bunları arkadaşlar, dediğim gibi. Ee, şimdi arkadaşlar bunlara bugün ne yapacağız? Besleme yapacağız. Beslemeyi nasıl yapıyoruz? Ee, yavaştan geçelim. Ekmeğimiz var. Ekmeğimizi ıslattıktan sonra e, suyunu süzerek, suyunu süzdükten sonra da e, bir litre süt veriyorum iki tane erkek kangala. E, yavru kangal. Bir litre de süt veriyorum arkadaşlar, dediğim gibi. Yavaştan arkadaşlar isterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben e, ne yapıyorum? Şöyle dediğim gibi bakın ben e, yemini hayvanlarımı şöyle hazırlıyorum. Burada gördüğünüz gibi lokantadan gelmiş kurumuş ekmekler var hayvanlarım için. Bunları suyun içine şöyle batırıyorum. Şu bakın ekmeklerim de şöyle çok güzel ekmekler. Bunda dünden kalan artıklar, e, pilav vermiştik dün de. Evden kalan artık da çok oluyor arkadaşlar ama genelde ben hayvanlarımı böyle besliyorum. Yallarını da yal karmaya da başlayacağız arkadaşlar, dediğim gibi. Ben hayvanlarımı arkadaşlar aşı olarak e, ne vurdum? İlk olarak arkadaşlar iç dış parazit dediğimiz e, mesela büyükbaş hayvanlara, koyunlara vurulan bir hap şey var, iğne var. Hayvanda şey yapıyor. E, hayvandaki zararlı bakteri ya, e, şeyleri önlüyor, öldürüyor. Şimdi arkadaşlar e, bunlara ben o ondan vurdum hayvanlarımız için. Bir de kuduz aşılarını da yaptıracağım. Bakın şimdi arkadaşlar ben bunu gördüğünüz gibi şey yaptım böyle. Ekmekleri bir poşet ekmek. Şöyle suyunu süzüyorum. Suyunu süzdükten sonra da e, buraya koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle, şimdi hayvanlarımız için biz burada e, demin hayvanlar, kusura bakmayın, videonun içerisinde şey oldu. E, kaçmaya çalıştılar kapıda. Şimdi bırakmıyorum. Bıraktım mı anamızı ağlatıyorlar. İçeri bir zaman alamıyoruz. Şöyle arkadaşlar suyunu süzerekten bakın bol bol ekmek. Ya bu, ben bunu video için göstermiyorum. Normalde de ben böyle veriyorum. Evet arkadaşlar bakın gördünüz mü?
Şöyle ekmeğini iyice seçelim. Suyunu da atmıyorum arkadaşlar. Tavuklarımıza veriyorum ziyan olmasın diye. Bu kadar su bir şey yapmaz. Şimdi arkadaşlar bir litre de her gün ben süt alıyorum. Köyümüzde satılıyor. Ben bu sütü şöyle açalım. Açılmıyor arkadaşlar. Paketi belli ki yeni. Şöyle arkadaşlar her yerine yedirecek şekilde bir litre süt veriyorum arkadaşlar. Fazla vermiyorum. İyi gözüküyor mu?
Evet.
Bakın şöyle burayı daha yakın gösterirsen sevinirim. Şuraya yaklaşalım isterseniz Onur Bey.
Görünüyor.
Bakın arkadaşlar dediğim gibi bitti.
Bitti.
Şimdi hayvanlarımıza bunu su diye vereceğim. <laughs> Ekmekli su. Hayvanlarımız içsin diye. Ayrıyeten burada gördüğünüz gibi şey yaptı. Şimdi e, Onurcuğum sen korkuyor musun hayvanlardan? E, ben bunları salacağım. Hayvanları istersen sen kapıyı çek Onurcuğum. Arkadaşlar burada bir Onur diye arkadaşımız var. Bu biraz korkuyor. Ben şöyle köpeklerimizi açalım ve köpeklerimizi görün. Bakın ki nasıl, beğenecek misiniz? Şöyle kapıyı açtım. Gelin. Gelin aslanlar. Arkadaşlar yukarıdan da ekmekler dökülüyor. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük küçük. Evet arkadaşlar bunların e, isimlerini koymadık. E, bunların isimlerini yavaştan da koyalım isterseniz. Bilmiyorum, tam olarak isim gö- e, düşünmedik biz bunlar için. Bakın arkadaşlar nasıl yiyorlar, görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar bunlar yerken bakın ben şurada şey yaptım. Ee, ekmekleri önceden koyuyorum. Şöyle ev şeyinin önünde töküldü. Bu günahtır arkadaşlar. Biz bunları alalım buradan. Böyle suların içine atalım, yumuşasın. Bunlar yer. Arkadaşlar şöyle hayvanlarımız gördüğünüz gibi yiyorlar. Ee, hayvanlarımız toplam biri iki, iki ikisi de ikiz şey, bunlar beraber doğdular. Aynı anne babanın çocukları. Ee, toplamda bir iki buçuk aylıklar falan. iki ay beş gün mü on gün mü ne? Maşallah subhanallah hayvanlarımız gördüğünüz gibi iştahları falan on numara yerlerinde yiyorlar. Ya işte hayvanlarımıza bol bol yediriyoruz. Sabah akşam bir de yatsıda yatarken veriyorum. Bu kadar büyümelerinin sebebi sırrı bu. Yoksa bu kadar büyümezler biliyorum.
Ee, bunlar arkadaşlar amcam bizim yani. Amcamın oğlunun bizim. Fark eden yok. Bakın görüyor musunuz? Bunların arkadaşlar isimlerini siz düşünün. Bakın suyu nasıl yiyorlar. Ekmeği suyu. Bakın. Ben arkadaşlar bunları günlükte bir saat gibi bir süre dediğim gibi şey yapıyorum. Böyle gezdiriyorum. Bu bahçe gördüğünüz gibi müstakil bir bahçe. Ahırımızın yanında önceden tavuklarımızı ediyorduk bu durduğu yere. Şimdi bunları ediyoruz. Tabi büyüdükten sonra bunları çıkaracağım. Ben bakın şimdi onu da videolayacağım. Şuraya bakın iki tane sırık var. Elimin ucuyla gösteriyorum. Burayı böyle getirip şu betona kadar e, çevireceğim. Hayvanlarımızın e, hem dışarı çıkıp akşam da soğuk olduğunda mesela daha önümüz kış, Ekim ayına girdik. E, yarın Ekim ayına giriyoruz. Bugün yirmi dokuz Ağustos, Eylül mü Ağustos mu artık bilmiyorum. Ekim'den bir önceki ay. E, artık buraya çekeceğim ki hayvanlarımız da soğuk olur, içeri girsinler diye. Arkadaşlar bir de bu hayvanlarda en sevdiğim özellik şu. Şu bir gerçekçi, hayvanlarda en sevdiğim özellik, e, hayvanlar dışkısını içeriye yapmıyor. O kadar temiz hayvanlar. E, dışarı çıkardığımızda yapıyor. Bu arkadaşlar asillikleri belki de oradan geliyordur. Bakın şu an e, çıktılar. Dolaştırıyorum günlük bu kadar. Bir yarım saat, bir saat günlük. Her geldiğimde sabah vakti, akşam vakti. Yatsıda da bazen çıkarıyorum. İşte uykumun <laughs> düzenine bağlı. Ama normalde hayvanlarımı çıkarıyorum. Bakın ne güzel azıyorlar. Bakın arkadaşlar buradan atlı araba geçiyor bir tane abimizden. Ee, böyle dolandırıyoruz. Gelin bakalım, siz acıkmadınız mı bugün ya? Gel ver bakalım patini ya. Aslan arkadaşlar, bunlar aslan ya. Siz bakmayın. Gel. Gel küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Arkadaşlar bir kutu kutu ettim mi hemen geliyorlar. Gel gel. Gel sıkma aslan aslan gel. Ben arkadaşlar bunların birini zalım koydum, birini de aslan diye düşünüyorum. Tabi siz yorumlara daha güzel isimler belirtirsiniz diye düşünüyorum sizleri. Gel gel küçük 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 küçük. Gel küçük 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 küçük. Gel küçük küçük küçük. Arkadaşlar yerlerini göstereyim. Ben şöyle bunu böyle yedirdikten sonra evleri şurası. Evlerinin içine koyuyorum ki akşam mesela ben gittikten sonra dolandırdıktan sonra burada yesinler. Ee, şuraya koyuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi e, sularını da dolduruyorum, koyuyorum.
Şöyle de sularını koyarım arkadaşlar. Su, sularını koyalım buraya. Ee, odaları da böyle. Evet. Aslanla zalım diyorum ama arkadaşlar benim öyle bir temsilen. Bugün e, bunların aşı da yapacağız ayrıyeten başka zaman. Aşı videolarını da gelecek sizler için. Eğer beğendiyseniz anne babalarını da videoya çekerim isterseniz. Bu tip videolar gelecek. Tabi sizin sevmenize bağlı arkadaşlar. Şşt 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 şşt. Pişt pişt pişt. Pişt pişt pişt. Arkadaşlar işte bu hayvanı baktığımızda böyle bir müstakil bahçeniz, bahçeniz olacak ki hayvanlar e, insanlara zarar vermesin de sizi şey yapsın. Küçük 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 küçük. Evet arkadaşlar, bunları yavaştan e, çağırayım bakalım gelecekler mi? Gelirseler e, odalarını edelim artık. Bugünlük de yeter, odalarında yerler. Gel küçük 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 küçük. Gel gel gel. Gel gel. Zalım zalım zalım. Aslan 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 gel. Arkadaşlar bunlara da güzel isimler düşünelim böyle. Ben pek isim koymada yetenekli değilim. Evet arkadaşlar, o arada e, hayvanlarımızı içeri çağırdım, geldi. Kameranın kaydını açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın. Bakın dediğim gibi suları burada. Ekmekli suları. O ekmeği de yiyorlar, suyu da içiyorlar. Sütlü ekmekleri önlerinde, yedikleri önlerinde, yemedikleri arkalarında. Ya işte evde mesela affedersiniz et yiyoruz, kemiklerini getiriyoruz. Ee, vesaire, ekmek. Her türlü hayvanlar şey yiyor yani, insan gibiler. Ee, dediğim gibi odalarını ettim. Ee, odalarına koyduk arkadaşlar hayvanları. İnşallah sevmişsinizdir. Şöyle kapılarını da düzgün kapatıyorum arkadaşlar. Bunlar da bebek, bilmiyorlar. Kaçarlar. Ee, kaçtığımlar bizim için de yıkıcı olur. Ee, yıkıcı da oldu mu kötü olur işte falan filan dermişim. Kusura bakmayın, ben fazla uzattım galiba. Şöyle arkadaşlar ben kapılarını kapatayım. Şöyle taşını koyayım. Dediğim gibi arkadaşlar şeyi unutmayalım. İsim unutmayalım hayvanlarımıza. Ee, isim belirtin ki güzel isimler koyalım. Takipçilerimiz koydu diyelim bu isimleri. Bakın şöyle de ızgaralarını bakın şu demirden geçiriyorum. Ya isterseler her türlü kaçarlar da. Ya bir de kaçamıyorlar da yani öyle bir tedbir koyuyorum bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Ee, bu tip videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım lütfen. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle de selamlıyorum. Allah'a emanet olun efendim.